Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
İşte tekrardan Döner Efsanesi videosunda karşınızdayım arkadaşlar. Mükemmel müziğimizle tekrardan giriş yapabiliriz arkadaşlar. Geçen bölümde biraz şanssızlık yaşamıştık ve üzülmüştük. Hemen o bölümü unutuyoruz arkadaşlar. Şimdi yeniden tekrardan Döner Efsanesi'ne başlıyoruz ve Döner Efsanesi'ne bir giriş yapalım bakalım arkadaşlar. Böyle sizden de bu videoya hemen bir tane abone, bir tane like atmanızı istiyorum arkadaşlar. Keyiflerimiz yerinde. 83. gündeyiz arkadaşlar. Oyun ilerlememiz şu an %55, yani daha yarısı. 6116 paramız var arkadaşlar. Paralar gani gani bizde ve sandviç fiyatımız 12 dolar arkadaşlar. Güzel bir şekilde yükselttik.